Bu videomuzda aksiyon ve gizem dolu ajan filmlerini sevenler için Dua Lipa ve Henry Cavill'ı bir araya getiren Argylle filmini inceliyoruz. Aksiyon ve gerilim türlerindeki Argylle filmi, ünlü oyuncu kadrosu ve heyecan verici konusuyla hareketli bir ajan filmi. Senaryosu Ellie Conway ve Jason Fuchs imzalı Argylle, gerçekliği çarpıtan ve dünyayı saran bir casus gerilim filmi. Çok satan casusluk romanlarının münzevi yazarı olan Ellie Conway'in mutluluktan anladığı evde bilgisayarı ve kedisi Alfie ile geçirdiği gecelerdir. Ancak Ellie'nin gizli ajan Argylle ve onun küresel bir casus sendikasını çözme görevini merkeze alan kurgusal kitaplarındaki olaylar gerçek hayattaki bir casus örgütünün gizli eylemlerini yansıtmaya başlayınca evdeki sessiz akşamlar geçmişte kalır. Kedi alerjisi olan ajan Aiden'ın eşlik ettiği Ellie ve sırt çantasındaki Alfie, Ellie'nin kurgusal dünyası ile gerçek dünya arasındaki çizgi bulanıklaşmaya başladıkça katillerden bir adım önde olmak için dünya çapında yarışır. Argylle filminin yönetmenliğini ise Matthew Vaughn üstleniyor. Matthew Vaughn'u Kick-Ass, X First Class, Kingsman: The Secret Service, Kingsman: The Golden Circle ve The King's Man gibi bol aksiyonlu ve eğlenceli filmlerin yönetmen koltuğunda gördük. Bu nedenle Argylle filminin de aksiyon ve mizah yönünden güçlü olacağını düşünüyoruz. Filmin başrollerinde Ellie Conway rolünde Jurassic Park serisinden tanıdığımız Bryce Dallas Howard'ı görüyoruz. Ajan Aiden rolünde ise Oscar ödüllü Sam Rockwell ona eşlik ediyor. Henry Cavill filme ismini veren Ajan Argylle karakterini canlandırıyor. Son olarak Greta Gerwig'in Barbie filmindeki deniz kızı Barbie olarak gördüğümüz Dua Lipa ise Cavill'a eşlik ediyor. Dua Lipa'nın aynı zamanda filmin müziklerinde de imzası bulunuyor. Argylle filminin oyuncu kadrosundaki diğer isimler arasında Bryan Cranston, Catherine O'Hara, Samuel L. Jackson, John Cena, Ariana DeBose, Sofia Boutella ve Rob Delaney yer alıyor. Klasik İngiliz casus filmlerini andırsa da daha modernleşmiş bir film. Bu filmi benzerlerinden ayıran en belirgin özellik stilize edilmiş aksiyon sahnelerindeki renkli koreografi. Aksiyon filmlerinde sıradanlaşan ve ilgi çekmeyi başaramayan dövüş sahneleri bu filmde hızlı tempo, dinamik ve bir nebze olsun yaratıcı fikirlerle daha çekici bir hale sokulmuş. Filmin mizah ve zekasına bakacak olursak, Kingsman filmlerinin hikaye anlatımından alışık olduğumuz zekice hazırlanmış diyalogların ve geleneksel casus filmi kinayeleriyle dalga geçen hiciv ve parodi anlarının bu filmde hiç yer almadığını söyleyebiliriz.
Casus filmlerinde gözlerimizin aradığı ilk şey kullanılan araç gereçler ve yüksek teknoloji ürünü aygıtlardır. Argylle'da bu anlamda herhangi bir orijinallik yoktu. Filmin görsel stiline katkıda bulunan sinematografi ve canlı renklerin kullanımı dikkat çekiciydi. Aksiyonu tamamlayan ve genel atmosfere katkıda bulunan müzik seçenekleri fena değildi. Argylle karmakarışık olay örgüsü ile ilk yarım saatinden sonra ilgi çekici olmayı hiç başaramadı. Filmin tanıtımlarında Henry Cavill, Dua Lipa, Samuel L. Jackson isimleri daha ön planda geçse de aslında filmin başrollerinde Bryce Dallas Howard ve Sam Rockwell yer almakta. Başrol için tercih edilen Bryce Dallas Howard'ın sıfır beden kapak güzeli tercihlerinin yerine geçmiş olması filmin büyük bir artısı.